Sen de kandır beni. Kandır. Ben ne dedim sana kızım? Bu adamı eve almayacaksın dedim. Sen ne dedin bana? Evet anne, almayacağım dedim.
Ne yapsaydım anne? Sokağa mı atsaydım adamı?
<laughs> Yavrum sen atma. Ben attığımda eve alma yeter çocuğum.
Yüreğime söz geçiremiyorum ki anne. Çok seviyorum ben onu.
Orada haklısın. Ona söz geçmez. Ama böyle de olmaz ki evladım.
Ama söz verdi. Bir daha öyle acayip işlere hiç bulaşmayacakmış.
<laughs> Ah benim saf dil kızım. Bugüne kadar onca söz verdi bu adam. Ben şimdi nasıl inanayım? Ha? Söyle bana.
Görürsün bak. Çok çalışacak, evimin direği olacak.
Evin direği. Ayol öyle direk olmaz olsun. Ne hayrını gördün sen o direğin bugüne kadar? Yavrum ev desen yok. Hadi geçtim eve. Burası bize yeter. E bu adamın bir işi de yok. Sen demiyor muydun çocuğum kaç sefer? Ben hasta olmaya bile korkuyorum kocamın sigortası yok diye. Senin lafın bu yavrum. Ben bilmem mi senin şu evde saklı gizli hapşırarak kaç sefer dolandığını? Ha? Canımın içi. Ben bir göçüp gidersem sen ortada kalıvereceksin. Ben buna yanıyorum yavrum ya.
Ağzından yel alsın annem ya.
Bir işin ucundan tutayım yok ha.
Ne bileyim abi, sen bir şey demeyince.
Otur otur, bitti zaten. En fazla 2 gün kalırsın burada Necip. Sonra bakarsın başının çaresine.
Dükkana falan göz kulak olurdum. Malların çalınmazdı ha.
Zaten çalınmıyor ki Necip. Bu 2 günde sen fazla bir şey yeme. Ben başka bir şey istemiyorum senden.
Aşk olsun abi. Bir tane elma yedik. O mu battı gözüne?
3 muz, 2 elma. Girip çıktıkça da çilek atıyorsun ağzına, görüyorum. Hani ye, helal olsun. Ama dikkat et, motoru bozarsın.
Ya tamam az yerim de şu kalma meselesini bir çözseydik. Benim kayınvalide ikna olana kadar.
Çalış kal Necip. Çalışmayana ekmek yok. En fazla 2 gün. Tövbe estağfurullah Necip. Madem benim verdiğim işi beğenmiyorsun, git kendine işmiş bak ya.
Yok be. Hayırlısıysa kendi kendine olur.
Beleşçiyim demiyor da. Hadi kalk, kasalar taşınacak, bir el at ya.
Yok abi benim belim ameliyatlı. Yoksa beni biliyorsun.
Biliyorum seni, biliyorum. Çok iyi biliyorum.
Bakar mısın? Patlıcanlar acı mı?
Niye? Sana acı mı lazım?
2 kilo tartar mısın lütfen?
Cemal abi, müşteri geldi.
Zındık poşete atacağım 5 patlıcan, ona da erinme ya.
Bu olur mu?
Olmasın.
Arkalardan olmuş. Bu da. Bu da benden. Olur olur.
Gördün değil mi kadınların halini ha? Nasıl bakıyorlar bize? Gördün. Vah yazık bu kadına. Vah yazık bu kadının gül gibi kızına. Hayırsızın birinin elinde bak ne hale düştüler. Çok şükür Allah'ım bizim başımızda böyle dertler yok. Böyle bakıyorlardı. Çünkü manasızın teki yüzünden bütün mahalleye mesel olduk kızım.
Ay.
I don't wanna be the friend that you call on every now and then. I just wanna be the guy that you love until the day you die, baby.
Çalışıyor.
Ay.
Baby, I wanna be the
Çalışıyor alın terine kurban olduğumu. Çalışıyor Necip'im.
Ay bu kız Necip derken derken kafayı yiyecek kız. Ne Necip'i?
İşe girmiş. Para bile kazanıyor.
Yok canım. Gerçek para falan değildir ki o. Hah, oyun yapıyordur o gene. Ne bileyim ben, fotokopi falan çektirmiştir. Öyle para fotokopisi. Onun elinde para olacak, o hala buralarda dolanıyor olacak. <laughs> Mümkün değil. Çoktan ganyan bayine gidip de kupon dolduruyor olurdu. Yürü hadi, yürü. Kız yürü.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.